Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. AYANOĞLU Gayrimenkul bugün Güre'de sizler için villaları bulmaya devam ediyor. Şu anda Kaz Dağları'nın eteklerinde olan bir bölgedeyiz. Denizle Kaz Dağları'na aşağı yukarı eşit mesafemiz var. Arkamda görmüş olduğunuz beş artı bir iki yüz elli metrekarelik arsa içerisinde villamızı size tanıtacağız. İsterseniz içeriye doğru geçiş yapalım. Fiyatı ile alakalı bilgiyi de aşağı link olarak bırakacağız. Oradan yardımcı olabiliriz. Hadi içeriye geçelim. Evimizin girişinden itibaren çok tatlı bir görüntü verilmiş. Burada ee, taş kaplamalarımız mevcut. İçeriye doğru direkt geçiş yapalım. Çelik kapımız siyah tonlarda kullanılmış. Çok hoş durmuş açıkçası. İçeriye geldik. Sol tarafımıza direkt dönüş yapıyoruz. Burada ayrı bir mutfak konsepti bizi karşılıyor. Ma- kullanılan malzemeler, markalar çok kaliteli markalar kullanılmış. Siemens marka ankastre setimiz var. Bunun yanı sıra lake mobilyalarımız kullanılmış. Bataryamız Artema olarak kullanılmış. Böyle hareketli bir e, başlığımız mevcut. Hemen arkamızda dolaplarımız var. Buzdolabını koyacağımız yeri bırakmışlar. Burada mikrodalga fırını yerimiz var. Hemen dışarıya doğru bir veranda çıkışımız var. Yani masamızı vesairemizi atalım diye. Fakat e, penlerimizden de bahsetmek istiyorum. Linarosso'nun penlerinden kullanmışlar. Ya şu an sanırım en kalitelisi bunlar oluyor diye biliyorum. E, burada güzel bir veranda alanımız. Ön tarafa doğru küçük bir çim alanımız. Hemen bu tarafa doğru da çok geniş bir bahçe alanımız var. E, oldukça yeterli alandayız. Zaten şu an e, hani saçlarım uzun olsa anlayacaksınız, ufak, ufak bir esinti var. Çok hoş bir oksijen alabiliyorsunuz buradan. Şimdi biz burayı açmayı unuttuk. Buradan da şimdi o tarafa geçelim. E, salon kısmı da geçişimiz var. Lake mobilyalarımız var demiştik. Kapılarımızı da aynı şekilde kullanmışlar. Vestiyerimiz çok büyük. Çok geniş bir vestiyer var. Burada puf alanımız var. Oturma alanımız var. E, askılığımız var. Ayakkabılığımız burası mevcut. Aynı şekilde burada da işte e, biblolarımızı da koyabiliriz. Anahtarlarımızı da koyabileceğimiz bir yer var. Yetmiyor. Burada da yine çok geniş bir alanımız var. Aşağıları da aynı şekilde kullanılıyor. Burada bir dresuarımız var. Şöyle bir çekmece. Anahtarları belki buraya koyabilirsiniz. Oradan ziyade burası daha mantıklı olacaktır.
Evet, evimizin salonuna giriş yaptığımız zaman otuz metrekarelik bir salon bizi karşılıyor. Hatta otuz iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Ön tarafımızı çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Çim alana bakmak çok keyif ve huzur veren bir şey açıkçası. Burada e, elektrikli monoblok panjurlarımız var. Doğalgaza uyumlu bir tesisatımız var. Şu anda ısı pompasıyla kullanabilirsiniz. Güre bölgesine daha doğalgaz gelmedi. İnşallah bir iki sene içerisinde gelmesini bekliyoruz. Planlarda var diye biliyorum. Evet, şimdi evimizde birinci katta bir odamız var. Çok yeterli bir oda. Birinci katta bir odanın olması, yani giriş katta bir odanın olması her zaman desteklediğimiz bir şey. Olması gerektiğini de düşündüğümüz bir şey. Monoblok panjurlarımız var. Burada tam açılır bir kapımız var. İsterseniz buradan bahçeye direkt çıkış yapabiliyorsunuz. Bu katta bir de ortak banyo V C var. Yani burada genelde hep V C kullanırlar. Fakat burada bir banyo kullanılması, evet hani biraz dar bir alan gözüküyor ama banyonun olması ekstradan bir avantaj. Şimdi biraz daha aslında bu geçen sene mi ondan önceki senenin mi imar şeyine, mimarisine daha uyum sağlıyor ama burada çok güzel durmuş. Ben çok beğendim burayı da açıkçası. Bir üst katımıza doğru çıkalım. Ee, çıkarken kenarlarda e, duvar kağıtlarının kullanıldığını görüyorsunuz ki zaten salonda da o ayrıntıyı atladım ama yatak odasında vereyim o ayrıntıyı tekrar. Evet, ilk katımıza geldik. Ortak banyo V C'miz oldukça geniş, oldukça yeterli bir V C'miz var. Vitra'nın mobilyaları kullanılmış, Artema'nın bataryası var. Evyemiz yine Vitra olarak kullanılmış. Bunu tam monte etmemişler galiba, ses çok çıktı. Evet, duşakabinimiz de oldukça yeterli. Burada da çamaşır kurutma makinesi alanımız var. Şimdi evimizin bu katına gelelim. İlk odamıza gelelim. Ee, küçük ve kullanışlı bir odamız var. Yine çok güzel bir dağ manzaramız var. Pardon. Şunu açalım da şöyle gösterelim. Oh, biraz bekletiyorum. <laughs> Evet, burada şuradan dağ manzarası, buradan da yeşil alan manzaramızı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada hızlı akan bir suyumuz var. Gayet güzel, çok hoş bir hissiyat veriyor. Evet, bu katımızda böyle çok koridoru da epey geniş kullanmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle tam bir seksen abi. Koridorun genişliği. Çok iyi. Sol taraftaki odamıza geçiş yapalım. Misafir odası, çocuk odası, nasıl arzu ederseniz. Gene oldukça yeterli bir metrekareye sahip. Burası da on yedi metrekarelik bir alan. Şöyle gene Lina Rosso penlerimiz var. Burada küçük bir balkonumuz var. Havalandırma balkonu. Biraz nefes almak istediğiniz zaman buraya çıkarsınız. Kombi alanımız burada. Oraya ufak bir kombi takılabilir. Bir de şimdi bu odanın aydınlığı için böyle hem bu tarafta cam kullanmışlar hem bu tarafta cam kullanmışlar. Bize manzarayı veren yer burası. Havalandırmayı, aydınlatmayı veren yer de burası oluyor. Hemen evimizin ortak, e, şey, ana yatak odasına geçiş yapalım.
Ana yatak odamız oldukça geniş. yirmi metrekarelik bir yatak odamız var. Şimdi aşağıda atladım dedim size. Buradakini göstereyim. Aşağıda da bunu T V ünitesi olarak tasarlamışlar. Burada da yine güzel bir duvar kağıdı süsümüz var. T V ünitesi tarzında aşağıda. Burada da yatak başlığı tarzında bir şey var. Duvar kağıdımız var. Bunlar sadece duvar kağıdı. Bazen bunları direkt ahşap kullanıyorlar. Burayı duvar kağıdı olarak kullanmışlar. Evimizin ebeveyn banyosuna gelelim. Ebeveyn banyomuz da oldukça geniş. Ben bu yeni nesil yarım duşakabinleri çok seviyorum. Her yerde bunlardan kullanmışlar. Vitra'nın, Artema'nın, artık bunları tek tek anlatmaya gerek duymuyorum. Buradaki avizeyi bir gösterelim ama. Çok hoşuma gitti bu avize. Böyle sarman şeklinde yapılmış. Vallahi güzel. Odama bir tane alacağım bunlardan. <laughs> Ee, bu kattaki odalarımızı anlattık. Burada da üç tane odamız vardı. Bir üst katımıza doğru çıkalım. Bir de kafes tipi trabzanlar alüminyum olarak kullanılmış. Bu da çok hoşuma gitti. Evimizin ikinci ve son katına geldiğimiz zaman burada yine geniş bir odamız mevcut. Aslında epey geniş bir odamız mevcut. Böyle yüksekte, burası üç otuza kadar çıkıyor. Biraz tavan süslemesi, dekoru yapılmış burada. Manzaramız buradan çok güzel gözüküyor. Buradan biraz zorlarsanız kısmi bir deniz manzarası bile görebilirsiniz. Bahçe, ön bahçemizi de buradan rahatlıkla görüyoruz. Zaten Kaz Dağı manzaramız da aynı şekilde var. Burası da dediğim gibi çok yeterli bir metrekareye sahip. Şimdi bu evimizde bir de ekstra mutfağımız var. Bakar mısınız? Çok yeterli değil mi abi? Çoğu evde direkt mutfak bu kadar olabiliyor yani. Ben bunu görebiliyorum. Burada da devam ediyor. Hani belki kiler miler yaparsanız diye. Mantıklı olmuş. Bu banyoyu da gösterelim, sonra terasa çıkalım. Evet, bu da oldukça geniş bir banyo. Biraz tabii çatı katı olduğumuzdan dolayı biraz burası iki, iki falan bir ölçümüz var. Fazlasıyla yeterli. Yani bir banyodan beklentimiz zaten en fazla bu kadar. <laughs> Hemen çıkalım terasımıza. Şunu takalım. Evet. Terasımıza geldiğimiz zaman da oldukça yine geniş bir teras bizi karşılıyor. Buradan baktığım zaman Kaz Dağı manzarasını çok güzel görüyorum. Sol tarafta böyle iki ağaç arasından deniz manzaramız da net bir şekilde gözüküyor. Hemen bu taraf zaten az önce söylediğim bütün evin genel olarak gördüğü manzarayı burada size verebiliyoruz. Bu katımızda bir de barbekümüz var. Terasımızda barbekü keyfinde yaşayabileceğimiz bir imkanımız var. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.